DOMESHOW az sonra başlayacaktır.
Mitolojik karakter. De Herkül'dür. Coğrafi keşif gezileri vardır. Onun için benim çok ilgimi çekmiştir bunlar. O zamanki dünyayı anlatıyorlar ama böyle mitolojik bir sisin arkasından anlatıyorlar. Çünkü daha bilimsel düşünce yok. Bilimsel nasıl anlatılır falan. Ama bunları okuduğunuz zaman her şeye rağmen bir bilimsel kaygının olduğunu görüyorsunuz. Dünyayı öğrenme kaygısının olduğunu görüyorsunuz.
Domes Show'a hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde Herkül'ün maceralarının ilk 3 görevini anlatmıştım. Şimdi de diğer geriye kalanları anlatacağım. Bu arada bardağımı beğendiniz mi?
Ben çok seviyorum onu.
<laughs> Evet, Herkül'ün yeni maceralarında bakalım neler olacak. Kerineya geyiğini yakalamak. Bu geyik Artemis'in geyiği. Bu geyiği yakalaması gerekiyor. Geyik inanılmaz hızlı koşuyor. Bizim Herkül'ün onu yakalamasına imkan yok. Gene Herkül zekasını kullanıyor.
Bu çok önemli bak.
Yakalamak için ok atıyor, onları yapıyor. Bunu en sonunda geyiği yakalıyor. Onu yakaladığını gösteriyor krala ve tekrardan geyiği ait olduğu ormana geri bırakıyor. 4 görevi başardı. Beşincisi diğerleri kadar zor bir görev olacak. Görev şu, bir kuş var, bir kuş sürüsü var ve bu kuş sürüsü gidiyor tarlaları talan ediyor. Her şeyi yiyor. Kargalar gibi gidiyorlar, tarlalardaki her şeyi yiyorlar. Bunları oradan kov. Bu kuşların bir ismi var. Stymphalos kuşları. Bu kuşların şöyle bir özelliği var. Bu kuşların tüyleri demirden. Tüyleri demirden. Aklına bir fikir geliyor. Stymphalos kuşlarını yenebilmek için gene zekasını kullanıyor. Ne yaparsan yap, güçlü, ne kadar güçlü olursan ol, her zaman zekanı kullanmalısın. O postu geriyor ve postun altında duruyor. İstedikleri kadar ok yağmuruna tutsunlar, hiçbir şey olmuyor. Çünkü postun içerisinde hiçbir şey geçmiyor. Postun altında duruyor.
Bu çok hoşuma gitti.
Stymphalos kuşlarını yenebilmek için Athena ona yardım ediyor.
Athena!
Sen bir tanesini vurdun ama geride daha yüzlerce kuş var. Onlarla nasıl baş etmeyi düşünüyorsun?
Bunu bilmiyorum Kutsal Athena. Dünyada bu kuşları bu bataklıktan uzaklaştıracak kadar ok yok. Eğer bana yardıma geldiysen bunu zevkle kabul ederim.
Belki bunlar yardım eder.
ATHENA ona bir çan getiriyor. Çan, çin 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 çin. Bak şöyle bir sesi var. <laughs> Bu çanı getiriyor. Diyor ki bu çanı eğer çalarsan bunun yarattığı titreşimler kuşların tüm tüyleri demirden olduğu için o titreşimler yüzünden gidecekler diyor. Tamam diyor, bunu deneyeceğim. Alıyor bu çanı. Kuşlar iyice yaklaşıyor. Bu ok yağmuruna tutuyorlar. Bu saklanıyor postun altına. Bir anda çanı çalmaya başlıyor. Bütün kuşlar dağılıyorlar. Hiçbirisi kalmıyor. Ve kuşlar artık o bölge bir daha geliyorlar, bir daha çanı çalıyor. Bir daha, bir daha çanı çalıyor. En sonunda kuşlar diyor ki tamam daha fazla yaklaşmayalım diyorlar ve gidiyorlar. Onu da yendi.
<laughs> Gidin, gidin ve bir daha da dönmeyin. <laughs> Çok teşekkür ederim ATHENA. ATHENA?
Yeni görevi çok büyük bir ahırı temizlemek. Ama bu ahır öyle küçük bir ahır değil. Dev gibi bir ahır. Her tarafta hayvanlar var. Şöyle düşün. Oda, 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 Her tarafta odalar var.
Oda oda oda.
Ve bu odaların içinde onlarca hayvan var. Ve hayvanların hepsinin pisliği var. Pisliklerin hepsini temizlemesi gerekiyor Herkül'ün. Peki nasıl temizleyecek? Düşünüyor, düşünüyor. Yani bununla böyle böyle temizlemeye kalksan bitiremezsin. Aklına fikir geliyor. Büyük bir nehir var. Ahırın hemen yanından geçen büyük bir nehir. Bu nehrin yönünü çevirirsem, ahırlara doğru çevirirsem içerideki bütün pisliği dışarıya atabilirim. Çok mantıklı. Önce ahırların duvarlarında delikler açıyor. Duvarlara birer tane küçük delik açıyor. Yani bu taraftakini temizleyecek, bu delikten bu tarafa geçecek, bu delikten öbür tarafa geçecek ve bütün ahırı temizlemiş olacak. Bu da güzel fikir.
Beyin bedava.
Fakat içeride çalışanların bundan haberi yok. <laughs> Etrafta bir sürü insan var ve biraz sonra başına gelecekleri bilmiyorlar. Uy, çok iğrenç. <laughs> Bizim Herkül gidiyor, nehrin yönünü değiştiriyor. Su olduğu gibi ahırların içine doğru akmaya başlıyor. Ahırın içine giriyor, birinci bölümü temizliyor. İkinci bölümü buradakileri de temizleyip oraya gönderiyor. Oradakileri de bir sonrakine gönderiyor. Artık bir yerden sonra ahırların içindeki pislikler bir noktaya doğru toplanmaya başlıyor. En sondaki delik biraz daha büyük tabii. Oradan bütün su çıkmaya başlıyor. Bu esnada dışarıda iki tane adam olduğunu düşünsene, şöyle yapıyorlar. Arkada bir delik var. İçeriden garip garip sesler geliyor. Kuluk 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 diye sesler geliyor. Ne olabilir? Sesler artıyor. Şöyle bir bakayım. Aman Allah'ım, biraz evvel ahırın tamamı üstümden geçmiş olabilir. Ay. <laughs> Tamamını temizliyor ahırın. Diyorlar ki öyle şey olmaz, elinle temizleyecektin falan diyor deseler de ahırların tamamını temizlemiş oluyor. Herkül bu görevi de başarıyor. Ve şimdi burnundan alevler fışkırtan devasa beyaz bir boğa düşünün. Böyle bir boğayı yenmesi gerekiyor. Nasıl yenecek peki bu boğayı? Bu çok enteresan. Her tarafta boğayı bulmaya çalışıyor. En sonunda boğayı gidip buluyor. Boğayı yakalıyor. Onunla bir güreşmeye başlıyor. Güreşiyor, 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 güreşiyor. En sonunda boğa yoruluyor. Boğayı alıyor, tekrardan şehre getiriyor kralın karşısına. Bak diyor, bu boğayı da yendim. Bu görev de tamamlanıyor. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal. Hoşça kal. DOMESHOW sona erdi.